Etrafındaki insanları karınca gibi görme. Onlar da o kadar aciz olabilirler. Dikkat et, kibrinle onların üzerine basma. Onlara zulmetme. Karıncadan bize sesleniyor Cenab-ı Hak. Neml suresinde Cenab-ı Hak karınca ile, karıncaların lideri diyelim, reisi, bir karınca ile koskoca Hazreti Süleyman'ın konuşmasını nazara veriyor. Dikkat çekiyor Cenab-ı Hak. Allah'ın mahluka bakışını burada görüyoruz biz. Karıncaların reisi karıncalara seslendi. Hazreti Süleyman ordusuyla yürürken, ey karıncalar yuvalarınıza girin. Neml suresinin ilk ayetleri bunlar. Karıncalar yuvaları, yuvalarınıza girin, Süleyman ordusuyla geçiyor. Sizi ola ki fark edemeyebilirler, incinirsiniz. Sizin üzerinize basabilirler, yanlışlıkla görmezler sizi. Malum Hazreti Süleyman mahlukatın dilini biliyor, bunu işitiyor, tebessüm ediyor. Hazreti Süleyman bu hadiseye, karıncanın bu tedbirine gülüyor ve onu çağırıyor huzuruna, onunla konuşuyor. Ben bu kadar zalim miyim diye soruyor karıncaya Hazreti Süleyman. Haşa diyor. Farkında olamazsın. Sen olsan askerin olamaz. Bu senin zalim olduğundan değil. Yani bakın ayetin bir manevi manasında Cenab-ı Hak bize adeta karıncalara dahi basmamamızı emrediyor. Bu emirleri bize buyururken, yani senin zahirdeki kudretin Süleyman gibi olabilir. Öyle güçlü iktidar sahibi olabilirsin. Servet saman sahibi olabilirsin. Etrafındaki insanları karınca gibi görme. Onlar da o kadar aciz olabilirler. Dikkat et, kibrinle onların üzerine basma. Onlara zulmetme. Onları töhmet altında bırakma. Evet. Karıncadan bize sesleniyor Cenab-ı Hak. İbret almak lazım.